Sayın katılımcılarımız merhaba. Evet, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Gizem Hocam hazırsa on dört otuz sunumumuz için kendisini davet ediyorum. Uzaktan öğretimde kurumsal destek konumuz. Gizem Hocam, hazır mısınız? Bu arada stüdyomuza bağlanıyoruz Gizem Hocam'ın sunumu için. Şu an ekranda görüyorsunuz. Evet, Gizem Hocam.
Merhaba Ebru Hocam.
Merhaba, hoş geldiniz.
Teşekkürler hocam. Ee, izninizle sunumuma başlıyorum.
Tabii hocam.
Say- Saygıdeğer hocalarımız, sevgili öğrencilerimiz, uzaktan öğretimde kurumsal destek konulu eğitimimize hoş geldiniz.
Ee,
Bu eğitimde sizlere GUZEM olarak e, sıkça karşılaşılan durumlara yönelik ve e, sağladığımız fırsatlardan bilgilendirme yapmayı planladık. Sunum içeriğimizde öğrenci ve öğretim elemanı destek süreci, öğretim elemanları için izlence sunum şablonları ve talep formları, eğitimlerimiz, kurslarımız ve sempozyumlarımız, kurs kayıt sistemimiz ve sertifikasyon süreçlerimiz ve merkezimiz iletişim kanallarından bahsedeceğim ve ara ara yine uygulamalı gösterimler yapacağım. Eğitime başlamadan önce e, birkaç kavramdan bahsetmek istiyorum. Ancak bu kavramlara zaten ilerleyen slaytlarda detaylı olarak değineceğiz. Program koordinatörü, koordinatörü ilgili programımızın uzaktan öğretim süreçlerinden sorumlu öğretim, örnek olarak bilgisayar mühendisliği. Birim koordinatörü ilgili akademik birimin uzaktan öğretim süreçlerinden sorumlu öğretim elemanlarıdır. Örnek olarak bilgisayar mühendisliğinin bağlı olduğu mühendislik fakültesi ve birim koordinatörlerimiz genelde dekan yardımcı hocalarımızdan oluşmaktadır. E-öğrenme uzmanları ise ilgili birimin uzaktan öğretim süreçlerinden sorumlu olan GUZEM akademik personelidir. Merkezimiz bünyesinde gerçekleştirilen tüm süreçlerin dijital yöntemlerle çözüme kavuşturulmasına önem veriyoruz. Bu nedenle ders aktarım işlemlerinden kurs kayıt işlemlerine değin tüm süreçler web servisleri aracılığıyla sorunsuz olarak işe koşulmaktadır. Akademik takvimde ilan edilen ders kayıt ve danışman onayları şu anda gündemimizdedir. Dolayısıyla buradan bir hemen giriş yapmak istiyorum. Ee, akademik takvimde ilan edilen programa göre danışman onayları yapıldıktan sonra Ö Y S'ye senkronizasyon amaçlı aktarım işlemleri gerçekleştirilir. Bu aktarım öğrenci bilgi sisteminden web servislerinin kullanımı ile yapılmaktadır. Dolayısıyla Ö B S'de verilen, girilen bütün veriler Ö Y S'ye o şekilde aktarılmaktadır.
Aktarım işlemlerinde sık sık karşılaştığımız birkaç duruma dikkat çekmek istiyorum müsaadenizle. Yalnızca Ö B S'de danışman onayı yapılan şube bilgileri Ö Y S'ye aktarılmaktadır. Ö Y S'de aktarılan şube bilgilerine müdahale edilememektedir merkezimiz tarafından özellikle. Yine GUZEM tarafından ilgili derslere eğitmen ve öğrenci ekleme işlemi elle yapılmamaktadır. Ö B S'de akademik birimlerin yapmış olduğu ufak bir güncelleme sonrasında dahi GUZEM'e bu bilginin iletilmesi gerekmektedir. Sizlerin uzaktan eğitim süreçlerinde sorun, sorun yaşamamanız ve süreçlerin verimli yürütülmesi amacıyla merkezimiz bünyesinde gerçekte geliştirilen GUZEM destek sistemi de aynı şekilde Ö B S ile ilişkilidir. Danışman onayları tamamlandıktan sonra ve sistem hazır hale getirildikten sonra uzaktan eğitim ders programlarının onayı ilgili program koordinatörlerimize açılır. Ders programı onayları doğru ve eksiksiz girilen programların dersler bazında sanal sınıfları toplu olarak ve otomatik olarak oluşturulur. Onayı eksik kalan programlarda ise ilgili dersin sorumlusu öğretim elemanlarımız kendileri sanal sınıf oluşturmak durumundadır. Sanal sınıf ve e, diğer aktivitelerin oluşturulmasına yönelik Cuma günü yapılacak olan eğitimlerde Ebru Hocam sizlere detaylı bilgiler ve eğitimler verecektir. Öğrenme yönetim sisteminde sıklıkla karşılaşılan kullanıcı bilgileri konusunda da birkaç bilgi vermek istiyorum. Öğretim elemanlarımızın Ö Y S'ye giriş bilgileri şu şekildedir. Kullanıcı adları, sicil numaraları, şifreleri, T C kimlik numaraları. Öğrencilerin ise kullanıcı numaraları, kullanıcı adları, öğrenci numaraları, şifreleri ise T C kimlik numaralarıdır. GUZEM destek sisteminde ise öğretim elemanlarımızın kullanıcı giriş bilgileri, öğrenci bilgi sistemi giriş bilgileriyle aynıdır. Yine aynı şekilde öğrencilerimizin GUZEM destek sistemine giriş bilgileri, öğrenci bilgi sistemi ile giriş bilgileriyle aynıdır. Uzaktan öğretim sürecinde sizlerin de bildiğiniz gibi koordinatörlükler ve öğrenme uzmanları yer almaktadır. Ee, kısa bir şekilde görev ve sorumluluklar e, kapsamında öğrenme uzmanlarımızın, birim koordinatörlerimizin ve program koordinatörlerimizin e, sorumluluklarına değinmek istiyorum. E, E-öğrenme uzmanlarımız GUZEM'de fiili olarak görev yapmakta olan öğretim elemanlarıdır. E-öğrenme uzmanları aynı şekilde öğrenme yönetim sisteminin yönetiminden e, ve teknik açıdan sağlıklı yürütülmesinden sorumludur. Aynı zamanda ilgili akademik birimlerin birim koordinatörleri ile eşgüdümlü çalışarak uzaktan öğretim süreçlerinin sağlıklı yürütülmesini sağlar. Birim koordinatörleri ise akademik birimlerin uzaktan eğitim süreçlerinden e, sorumlu olan ve e, yönetim tarafından seçilen öğretim elemanlarıdır. Yine aynı şekilde GUZEM ile koordinasyon içerisinde e, süreçlerin sağlıklı olarak yürütülmesinden sorumludur. Program koordinatörlerimiz ise GUZEM'den gelen duyuru ve bilgilendirme mesajları ilgili akademik programların öğrencilerine ve öğretim elemanlarına duyurulmasından sorumludur ve yine süreçleri takip ederler. GUZEM destek sisteminde sürecin nasıl işlediğine dair ufak bir bilgilendirme yapmak istiyorum yine. GUZEM destek sisteminde talep açılır. GUZEM e-öğrenme uzmanı talebi inceler. Ardından talep akademik birimle ilgili ise ilgili talep program koordinatörüne yönlendirilir. Eğer değil ise talep GUZEM tarafından incelemeye alınır ve gerekiyorsa firma ile iletişime geçilir ve ilgili kişiye dönüş yapılır. Aynı şekilde GUZEM destek sistemine ek olarak üç yüz on iki iki yüz iki seksen iki çift sıfır hattından bizleri aradığınızda sekreterliğimiz devreye girer. Bu durumda sorunun doğru tespiti yapılması için fakülte bilginizin, öğretim elemanı veya öğrenci bilginizin doğru şekilde iletmeniz gerekmektedir. Çünkü fakülte bilgisine göre ilgili öğrenme uzmanına gelen telefonlar aktarılmaktadır. Problemlerin en kısa sürede çözüme kavuşturulması için sorunun açık ve doğru şekilde ortaya konması önemlidir. Örneğin ders gözükmüyor e, gibi durumlarda birçok problem, e, birçok neden olabilir. Örneğin dersin Ö B S'de tanımlı fakat Ö Y S'de yer almaması e, ilgili kişinin danışman onayından kaynaklanabilir veya ilgili kişi ders gözükmüyor derken sanal sınıfların oluşturulmadığından da bahsedebilir. Dolayısıyla problemlerin doğru iletilmesi önem arz etmektedir.
Sunum içeriğinde ikinci e, aşamadayız. Sunum şablonları. Sunum şablonlarımız e, GUZEM web sayfasında sizlere paylaşıma açık haldedir. Öğretim elemanlarımızın sahip olduğu sunumları doğrudan e, öğrenme yönetim sistemine aktarılmasından ziyade GUZEM sunum şablonlarının kullanılarak öğrenme yönetim sistemine aktarılmasını biz öneriyoruz. Hemen bir örnekle göstermek istiyorum. Evet, GUZEM web sayfamızı açtığımızda sunum ve izlence şablonlarımız hemen ana sayfamızın altındaki alt düğmelerde yer almakta. Burada e, P T T e, şablonlarımız var. Hemen altında da ders izlence formlarımız var. Sunum şablonlarımızda ilgili şablonlardan bir tanesini açabiliriz. E, dört tane şablonumuz var. Hepsi farklı tasarımlarda. Ben hemen bir hocamın sunumunu nasıl aktarırız ondan bahsetmek istiyorum. Şöyle gözüküyor sanırım. Ee, elimde olan mevcut sunumun e, GUZEM sunum şablonuna aktarımını gösteriyorum şu anda. Doğrudan içeriği kopyaladığımda ve biçimsiz olarak yapıştırılmasını sağlamam gerekiyor. Bunun için yapıştır, PowerPoint üzerinde yapıştır seçeneklerinden biçimsiz olarak yapıştırma e, seçeneğimi kullanmak durumundayım. Yine aynı şekilde diğer sayfalarda da e, sunum şablonlarımızda görmüş olduğunuz gibi şu şekilde e, düzen altında birçok stil mevcuttur. Burada iki içerik veya sadece başlık içerik gibi e, stillerimiz yer almakta. Ben hemen e, düzenden iki içeriği seçiyorum ve bir sonraki sayfanın içeriğini taşıyorum. Yine buraya geliyorum ve sadece metni yapıştırıyorum.
Aynı şekilde görselimi seçiyorum, kopyalıyorum ve sağ tarafta doğrudan yapıştırmaktan ziyade ilgili alanı seçip görseli yapıştırıyorum ve ilgili düzenleme, düzenlemeleri yapabiliyorum. Tekrar sunuma dönüyorum şu an. Ders izlencelerimizi zaten yine aynı yerden, aynı sayfadan indirebilirsiniz. Ders izlencelerimiz hem Türkçe hem İngilizce olarak e, yer almakta. İzlencelerin nasıl hazırlanması gerektiğini ve dikkat edilmesi gereken noktalara uzaktan öğretimde eğitmenin rolü ve öğrenme yönetim sisteminin kullanımı başlıklı eğitimde Ebru Hocam sizlere detaylı bilgi verecektir. Bir diğeri talep formlarımız. Talep formlarımız yine GUZEM web sayfasında sizlere, sizlerin paylaşımına açık haldedir. Birincisi video konferans oturum talep formları. Bunlar ilgili akademik birimler tarafından doldurularak E B S aracılığıyla resmi kanallardan GUZEM'e iletilmektedir. Yine uzaktan eğitim sertifika programı ve kurs öneri formları. İlgili eğer talep etmek isteyen öğretim elemanlarımız olursa yine doldurularak E B S üzerinden GUZEM'e iletmektedir. GUZEM olarak eğitimler ve kurs fırsatlarını her geçen gün çoğaltarak devam ediyoruz. GUZEM eğitimler, yardımcı eğitimler ve hizmet içi eğitimler e, alt kategorilerine ayrılabilir. Yardımcı eğitimler altında eğitim videolarımız ve eğitim programlarımız yer almakta. Eğitim videolarımız sizler için hazırladığımız kılavuz videolarıdır. Eğitim, eğitim programları ise bugün başlayan eğitimler gibi canlı e, yapılan oryantasyon programları gibi diğer eğitimlerdir. Tüm, tüm eğitimlerimizin kayıtlarına ve yine e, bağlantı sağlamak isterseniz Zoom ve e, Gazi Üniversitesi GUZEM YouTube kanalından, GaziUni UZEM kanalından erişebilmektesiniz. Hizmet içi eğitimler kısmında yine kalite eğitimleri, iş sağlığı ve güvenli eğitimleri gibi eğitimler e, üretmeye devam ediyoruz. Yine aynı şekilde öğrencilerimiz için geçmiş dönemde N F T ödüllü çevrimiçi Web üç eğitimi verilmiştir. Gazi Hastanesi Başhekimliği ile yine merkezimizin katkılarıyla hazırlanan temel iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerini hizmet içi eğitimlere örnek gösterebiliriz. Bu eğitimleri GUZEM Stüdyo ortamında hazırladık. Video içerikler öğrenme yönetim sisteminde bütün hastane çalışanlarına sunuldu.
Gazi Üniversitesi Sağlık Araştırma ve Uygulama Merkezi Gazi Hastanesi'nin kıymetli çalışanları. Üniversitemiz hastanesinde çalışan, alanında uzman eğitmenler tarafından Gazi Üniversitesi Uzaktan Eğitim, Uygulama ve Araştırma Merkezimiz UZEM desteğiyle hazırlanan Temel İş Sağlığı ve Güvenliği Eğitim Programı'na hoş geldiniz.
Tüm akademik ve idari personelimize öğrenme yönetim sistemi üzerine tanımlanan kalite eğitimlerinde erişebilir içerikler geliştirdik. Bu, iç, bu içerikler işaret dili alternatifiyle de görüntülenebilmektedir. Evet, şu an sizlerle bağlantı kurduğumuz GUZEM Stüdyo ortamından fiziki olarak birkaç kare göstermek istiyorum. Sanal görüntümüzü zaten ekranda görüntüsünüz. GUZEM kurslarımız belirli dönemlerde sizlerin başvurularına açılarak çevrim içi kayıt e, ile ve çevrim içi öğrenme süreçleriyle gerçekleşmektedir. Ve GUZEM kurslarımız bütün çevrim içi süreçleri kullanmış olduğumuz öğrenme yönetim sisteminde sizlerin kullanımına hazırlanmaktadır. Hemen GUZEM web sayfasına tekrar gidiyorum. GUZEM web sayfamızda eğitimler sekmesinde görmüş olduğunuz gibi birçok eğitim listelenmiştir. Örnek olarak yabancı dil kurslarını seçtim. YÖKDİL hazırlık. E, tüm kurslarımız bu şekilde eğer açıksa ve bu dönemde e, yer alıyorsa e, web sayfamızda yer almakta. Eğer eski dönemleri incelemek isterseniz onlar arşiv kurslarımızda. YÖKDİL eğitimini seçiyorum ve detaylı bilgi al düğmesine tıklıyorum. Burada bütün kurslarımız için de aynı şey geçerlidir. Eğitimlerimize yönelik tüm detaylar kurs sayfamızda mevcuttur. Eğitim programından ön şartlarına, ücretlerine kadar tüm bilgiler burada yer almaktadır. Yine bu eğitim detay sayfasından kayıt ve başvuru işlemlerini hemen sağ tarafta bulunan kayıt başvuru ekranı ile yapabilmektesiniz. Görmüş olduğunuz gibi kayıttan bütün e, süreçlerimiz, sertifika süreçlerine değin e, tüm e, işlemlerimiz çevrim içi dijital ortamda yapılmaktadır. Sunuma ben geri dönüyorum.
GUZEM kurs süreçleri. E, kurs süreçlerimizde sertifikasyon sürecimiz E-Devlet'ten sorgulanabilir sertifikalar üretmekteyiz. Yalnız e, bunun için önemli bir durum var. GUZEM desteğe girmiş olduğunuz bilgilerin, iletişim bilgilerinin önemi oldukça büyüktür. Ve yine GUZEM Destek Mernis'te, yani Merkezi Nüfus İdaresi sistemiyle e, entegrelidir. Bütün kurslarımızın sonunda da tüm katılımcılarımıza memnuniyet anketleri uygulamaktayız ve memnuniyet anketlerimizin sonuçlarını yine GUZEM web sayfasında paylaşımlarınıza açık halde bulabilirsiniz. Hemen bir paylaşım daha yapmak istiyorum. Sempozyumlarımızı örnek olarak Genç Araştırmacılar Kongresi ikinin web sayfasını örnek olarak gösterebilirim. Ee, yine tüm sempozyumlarımızın kayıt, ödeme ve makale, bildiri gönderme süreçlerinin hepsi online olarak yapılmaktadır ve GUZEM tarafından desteklenmektedir. Sunuma geri dönüyorum. Ee, GUZEM eğitim ve kurs duyurularımızdan haberdar olabilmek için GUZEM sosyal medya hesaplarımızı takip etmenizi öneriyoruz. Ee, ve yine GUZEM olarak rektörlük binasının zemin katında ve binanın sağ kanadında bulunuyor. Üniversitemiz için araştırmaya ve geliştirmeye devam ediyoruz. Böyle bir son yapmak istedim. Çok teşekkürler. Benim anlatacaklarım bu kadar.
Gizem Hocam, teşekkür ederiz. Ee, şu an videoyu izliyoruz. Merkezimizi görüyoruz. Ayrıntılı sunum için teşekkür ederiz.
Evet hocam. Ee, tekrarlayayım isterseniz.
Tabii. Geliyor değil mi sesim?
GUZEM olarak rektörlük binasının zemin katında, binanın sağ kanadında bulunuyor. Üniversitemiz için araştırmaya ve geliştirmeye devam ediyoruz. Teşekkür ediyorum. Benim sunumum bu kadar Ebru Hocam.
Çok teşekkürler hocam. Ee, kurumsal destek anlamında yaptığımız çok şey var. Bunları e, hem öğrencilerimizle hem öğretim elemanlarımızla hem de dışarıdan bizi izleyen e, herkesle paylaşmak bizim için önemli. E, gerçekten kurumsal desteği çok önemsiyoruz ki uzaktan eğitim sisteminin en kuvvetli kısımlarından birisi bu aslında. E, Ve bununla ilgili de çalışmalarımızı sunmak istedik, tanıtmak istedik. Çok teşekkür ederiz. E, o zaman bitiriyorum oturumu. E, soru varsa e, yazabilirsiniz. Katılımcılarımıza bir son kez sesleneyim. E, size gelen bir soru var mı? Yok herhalde. Bana gelen de bir soru yok. E, o zaman ekran paylaşımını durduruyorum hocam.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. E, son olarak e, yarınki programımızı hızlıca hatırlatıp yarın devam edecek e, eğitim programımız. Onu sizlere hatırlatmak isterim. Katılımınız için çok çok teşekkür ederiz. Ee, yarın üç tane daha oturumumuz var. Ee, yine öğrenme uzmanlarımız sizlerle birlikte olacak. Sabah öğretim elemanları ile ilgili bir sunumumuz olacak. Uzaktan öğretimde eğitmenin rolü ve öğrenme yönetim sisteminin kullanımı ile ilgili e, benim e, bir sunumum var. Arkasından öğleden sonra Seher Hocam'ın bir sunusu olacak. Uzaktan öğretimde öğrencinin rolü ve öğrenme yönetim sisteminin kullanımı isimli. E, son olarak da size çevrim içi içerik tasarlama isimli sunuyla Ahmet Hocam'la veda edeceğiz. E, hepinizin katılımını bekliyoruz. E, Cuma günü biraz daha e, teorik e, ve uygulama ağırlıklı uzaktan öğretimde e, nasıl uygulamalar yapabiliriz? Öğrenme yönetim sistemini nasıl kullanabiliriz? Burada öğretmenin ve öğrencinin rolünü nasıl değerlendireceğiz? E, ve içerik tasarlarken e, hangi programları ne şekilde kullanabiliriz? Bu konularla ilgili bilgi alacaksınız. E, verimli olacağını düşünüyoruz, bilgilendirici olacağını düşünüyoruz. Hepinizi bekliyoruz. Çok teşekkürler tekrar katılımınız için. E, bugünlük e, oturumu kapatıyoruz. E, herkese iyi günler diliyorum.